Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün kızımla çiçek ekeceğiz. Değil mi? Başlayalım mı? Başlayalım hadi. Öncelikle toprak. Toprağımı ben kesmekle başlıyorum. Buradan az biraz keseyim. Hadi elini düzelt. Elini düzelt. O ne? Toprak.
Tavuk.
Toprak. Toprak.
Bak. Tavuk.
Toprak.
Tavuk.
Ben başlatmadım mı yoksa ya?
Annem.
Heh, başlatmış.
Bak.
Ne?
Tavuk.
Toprak.
Ay.
O! Her yer toprak oldu Elçin ya. Her yer toprak oldu. Evi sen süpüreceksin, tamam mı? Al çiçeği. Ah, aferin. Hadi buraya koy. Koy çiçeğimizi buraya. Aferin benim kızıma. Tut böyle çiçeği. <laughs> Hadi bunu tut. Ay. Hadi tut. Heh, öyle tut. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim bebeğime.
Tavuk.
Tamam dur.
Tavuk.
Evet, toprak.
Ay.
Toprak, kum. İlk suyunu sen dökeceksin. Hadi gel. Hadi gel bu taraflara doğru gel.
Tavuk. Ne?
Gel suyu dök.
Ne?
Suyunu dök. Kaldır yavaş. Hadi tut, kaldır. Ay, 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 çok ağır. Çok ağır. Ay, ay, dök, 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 dök. Su içti bak. Gördün mü? Azıcık daha mı? Tamam, azıcık daha dökelim. Döktük. Tamam, bu kadar yeterli. Bak.
Bak.
Bak toprak. Su içti, gördün mü? Öp çiçeği öp. Ay. Buradan da öpeceksin. Tamam, hadi buradan da öp. Ay.
Bu da ne?
Tamam, oradan da. Hop.
Bu da ne?
Tamam, buradan da.
Bu da ne?
Tamam, oradan da öp. Ay, beni de öp.
Bu da ne?
Beni de öp. Ben de bir çiçeğim. Kalbim.
Evet.
Ne?
Evet.
Ay. Go. Go.
Ne yapıyorsun?
Go. Go. Go.
Dokunma bir şey, geliyorum. Duydun mu? Evi sen süpüreceksin, tamam mı?
Mana, mana.
Buna sen su dökme kızım. Çünkü bunun yapraklarına geldiği zaman ölüyor bu çiçek. Tamam. Buna suyu ben dökeyim. Tamam mı aşkım?
Ya.
Çünkü buna yapraklarına su geldiği zaman ölüyor bu çiçek hep.
Tek.
Evet anneciğim. Bu çiçeğe suyunu ben dökeyim. Tamam, bitti. Arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Çiçeğimin toprağını değiştirdim. Bunu toprağa ektim. Bence güzel oldular.
Double down, down.
Değil mi? Güzel oldular.
Double.
Toprak. Biz kapatıyoruz. Uy. Uy. Korktum. Arkadaşlar biz kapatıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve zili açmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Anne.
Efendim.
Go,
Ben de çok korktum kızım. Çiçek düşecek diye korktum, biliyor musun? Sen de düşme ama. Sen düşersen daha çok korkarım.
Da. Da, da.
Sen